Selamlar arkadaşlar. PUBG Mobile'in özel videosuna hoş geldiniz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun ve biz bu bayramda sizin için çok özel bir etkinlik hazırladık. Çok güzel bir otobüs bulduk. Onu süsledik ve şimdi çok özel konuklarımızla birlikte bir İstanbul turu macerasına başlıyoruz. Hadi başlayalım. Ha. Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhaba, ne haber Prens?
Adınız nedir acaba?
Ben Kozmik Karınca.
Adınız, soyadınız Karınca mı?
Kozmik Karınca desek,
Aa, ad soyad Kozmik Karınca. Okey, bakıyorum listeye.
evet.
Karınca değil mi?
Evet, Kozmik Karınca.
Kozmik. <laughs> Evet, tamam. Tamam, listede var, okey. Tavanızı alalım.
Abi şöyle tavasız asla. Bu benim sloganımdır.
Tavası asla.
Tavasız asla.
Tamam o zaman. Sıradaki konuğumuz.
Selam.
Merhabalar.
Merhabalar.
İsminiz nedir acaba?
Dila Kent görmüş olduğunuz gibi, evet.
Dila Kent. Evet, bakıyorum listeme.
Olmuş olmam gerekiyor yukarılarda.
Adınız? Bir saniye lütfen, listeye dokunmayın.
<laughs>
Soyadınız Kent mi demiştiniz?
Dila Kent, doğru yazmış, evet.
Tamam, okey. Sizi de şöyle alayım o zaman.
Nereye geçeyim? Tamam, süper, teşekkür ederim.
Şöyle. Evet. Hayır, hayır, burada dost indirimi yapamayacağım. Adınız nedir? Cemre. Soyadınız nedir?
Soyadım Solmaz. Solmaz.
Adınız Enes Batur değil. Tamam. Cemre olmaz, okey.
Gündem dönmüşüm Enes.
Sizi şöyle alayım o zaman Cemre Hanım. Otobüs sallanıyor. Harekete geçtik. Harekete geçtik. Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Adınız nedir acaba?
Oğuzhan Özyetiş.
Oğuzhan Özyetiş.
Evet.
Oğuzhan Bey, adınız listede yok. Şuradan çıkar mısınız tekrardan?
Yine rahatsızlık veriyorum.
Gene sen niye geldin?
Ne olur beni de bu otobüse alın.
Bu listeye göre almam gerekiyor.
Ha, Doh diye yazmış olabilirler.
Ne diye?
Doh diye yazmış olabilirler oraya.
Ne?
Doh.
Doh mu?
Doh.
Nasıl yazılıyordu?
DOCH.
Heceler misiniz?
Denizli, Ordu, Ceyhan, Hatay.
Bu mu?
Evet bu. Doğrudur.
Tabii ki sizi şöyle Doh B gelin böyle.
Tamam. Selamlar, merhaba.
Allah! Bir anda çıktı arkadan. Adınız nedir?
TUGAY GÖK. Ama arkadaşlar...
TUGAY GÖK. TUGAY GÖK. Okey. Siz de şöyle onaylıyorum Tugay Bey. Tugay Bey, nereye oturmak istersiniz? Gel. Gel seni de şöyle alalım.
Merhabalar.
Ah, ne haber? Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Adınız nedir acaba?
Vural.
Soyadınız nedir?
Üzül.
Vural Üzül olarak mı bakayım, Vural olarak mı bakayım?
Vural alalım.
Okay. Üzül deseydin almayacaktım şimdi. Beni bir tutar mısın? <laughs> Ya çok hızlı sürüyor bu şoför. Evet, sıradaki. Oo!
Abi.
Oo! Nasılsın?
İyidir abi. Sen nasılsın?
Nasıl gidiyor?
Ne olsun abi? Yolunda ilerliyoruz istediğiniz.
Adınız ne?
Barış.
Barış.
Barışcan. Barış G.
Barış Can. Barış ne?
Evet G. G.
Barış G. G ne? G'nin devamı ne? G mi? G mi direkt?
G.
PUBG Mobile'in G'si mi yoksa o?
Evet. O.
İşini biliyorsun. Cemre burada, Barış G burada, Kozmik Karınca, Tugay, Dila, Vural, Doç, Enes Batur, o da burada. Okey, gidebiliriz. Okey, gidelim hadi. Evet. Bravo!
Bunu. Tamamen güvenli. Kimsenin korkmasına gerek yok. Ayağa kalkmayın yeter. Bu arada PUBG Mobile'in çok güzel, devasa bir çekilişi var. Aşağıdaki linklerden katılabilirsiniz. İçerisinde toplamda 150.000 TL'ye aşkın hediye var ve iPhone 12'den tut. Nereden nereye her şey var. Katılmayı unutmayın. Umarım siz kazanırsınız. Aşağıda linkleri var. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz başladı. Siz çekilişe katılamıyorsunuz bu arada çünkü hepinizin çok parası var. Sen ne istiyorsun daha ya?
Benim iPhone 11'im var mesela.
Abi hadi ya, hatırlat o zaman hadi. Miyiz acaba?
Aklım aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Ben tuttum ki söylüyorum sadece. Tamam başla. Aklımı aldın.
Sen ver geri ne olur.
Ne olur ne olur. Kızgın güllerin üstü. Tamam çok iyi.
Kozmik karınca hey.
Ben kesin
Anlarsın sen lobiye varınca.
Hadi arkadaşlar bir Cemre neredesin?
Alttan gir sen de.
Gel Mila koş. Buraya gel. Merhabalar. Merhabalar. Tugay Bey nasılsınız?
Merhaba. Merhaba. İyiyim. Teşekkür ederim.
Hayat nasıl gidiyor acaba?
Çok güzel gidiyor.
Solo squad'da en fazla kaç kilo aldınız?
Solo squat'ta.
Evet.
Solo squat'ta en çok 26.
26. Alkış alalım. 26'dan fazla olan elini kaldırsın. Oh hep sen ne yaptın ya?
Ben olayın eğlence tarafındayım.
Onlar ne tarafında?
Bir dakika, babam arıyor.
Kime vuruyorsun mesela en fazla?
Rekorun kaç benim benim?
Kaç?
Kaç mı?
Kaç?
Tahmin et.
32.
Bir düş.
31. Ne yaptın sen be? Daha yüksek olan elini kaldırsın. Lan bu neymiş ya? Bu otobüste ne kadar değerli isimler var.
Şu an biz numaraları kaçırdık vurdum.
36 vurdum.
36 vurdun. Kral sen kaç vurdun?
Erenci. Ha.
Ben kille ilgilenmiyorum.
Kastımda mı?
Benim için taktik, strateji, sessiz ve derinden ilerleme, adamın kafasına tavayı koymak birinci sırada yer alıyor.
Hayda.
Tavayla yani.
Tabii ki. Tavasız asla.
Sadece tavayla oyun kazanan var mı burada? Lan ne yaptınız siz? Ben max 10 kilo almışım.
Yapılmadık şey bırakmadık. İki rekoru kıran burada benim.
Evet.
Kaç sen söyle.
Hayır benim.
45.
Hayır benim.
Yani bu da atıyor artık, yalan.
Yo doğru.
Hayır benim.
45.
Hayır, custom room'da değil, normal maçta 45 vuran benim.
Hayır, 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 hayır.
Normal maçta 45 vurmuş.
Normal maçta 45 vuran benim.
Kavga başladı.
Kavga başladı.
Selamünaleyküm abi.
Selam ekip. Size PUBG'den çok güzel hediyeler getirdim.
Hayda.
Oo.
Tam da ihtiyacımız olan şey.
Mis gibi sivitlerimiz var. Mis gibi sivitlerimiz.
X-Large mı bu?
Tam da üşüyordum.
Yakalayın, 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 yakalayın.
X-Large'sa giyerim. Bir dakika.
Ne mi bu, ne mi?
PUBG Mobile bizim üşümemize razı gelmedi. Bize simit dağıttı. Teşekkürler.
Yalnız bu detay gerçekten can alıcı. Teşekkür ederim. Sağ üst tarafımızda PUBG Mobile 29 Ekim kutlamalarını görüyorsunuz. Dışarıdaki insanlardan herhangi birisi, bir görev veriyorum arkadaşlar. Dışarıdaki insanlardan herhangi birisi sizi tanıyıp adınızı söylerse ilk söyleyen kişi kazanır.
Enes GM geldi. Kıbrıslı biri vardı tanıdığım.
Arkadaşlar.